Herkese selam arkadaşlar. Bugün Among Us videosu çekeceğim. Haydi videomuza geçelim. Arkadan ses gelebilir, özür dilerim. Niye girmiyor lan? Niye girmiyor bu ya? Heh. Niye girmiyor ki ya? Heh, geliyor, tamam. Pek oynamayı bilmiyorum. Onun için yani şey yapmayın. Oğlum niye ya? Ne oldu? Niye girmiyor bu? Bu girince hemen geliyor. Arkadaşlar ve girdi. Ya. Neyse. Tamam. Bakalım. Aa dur dur dur. Koş koş. <clears throat> Koş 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 koş. Ne var oğlum orada kırmızı bir şey? Tam burada değil. Yapıyorsunuz, aferin lan. Yapın. Heh, burada. Ama yok, ay yap. Yapmışlar. Bunu da yok, yapılmamış. Hadi. Ha orada da var bakayım. Gir gir oraya. Ha, tamam. Hadi elektrik şey. Ya yapıyormuş bu ya. Ha bunu o yapıyor. Allah'ım ya. Bana bir şey kalmadı. Ha bu var bu. Oluyor mu lan bu? Oğlum bana bir şey kalmadı ki. Onları satayım. Ne oldu oğlum? Ha koş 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 koş. Koş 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 koş. yirmi saniye var, koş. Lan koş. Koş koş. Oksijen diye bir şey diyor. Ay o odada. Ananı avradım ya. Hayır. Hayır o odada değilmiş. Anasının gözü ya. Heh, kim ne oluyor? Tamam. Kimi seçeceğim şimdi? Ne yazıyorlar bakayım? Wow. Oğlum anlamıyorum da. Asbeştik ne ne ya? Şu diyor, şu gri olan.
With me. Kim? Tamam da bunu atayım arana. Hadi ya. Hadi oğlum be. Hı. Yok bir şu Asep. Öf, hadi be. Heh, tamam. Bakayım doğru mu? Doğru mu lan? Doğru mu lan? Imposter, the imposter, hadi. Ananı avradını. O değilmiş lan. Aha koş koş koş. Beni öldürme, sikerim ben bak. Koş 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 koş. Sen yapıyor musun? Ben de yapayım, ne oğlum bu? Lan oğlum niye basıyorsun ya? Yine bu piçi bas, tövbe tövbe. Yok lan o basmamış lan. Safa kriz basmış galiba. Wow, Medbay. Medbay Rip. Medbay Rip. Medbay Rip. Oğlum yok lan hiçbiri. Albay kim oğlum? Kardeşim ama hangisinin? Germon. Germon. Ya. Ya şunu yapayım hadi lan. Hangisini bunu yapsam tamam. Hadi be. Hadi Sudenur'la Stray öyle bir şey kaldı. Hadi. Tamam diyeceğim de.
Hadi hadi. Heh. Bana verme. Ha, bu ben miyim lan? Yok tamam. Lan o da yanlış. Aman ne kaldı başka? Oraya yine gideceğim dur. Ne orası şey olacak? Kafeterya. Ananı bir şey oldu ya. Altı gitmişler. Basmayın basmayın. Lan oğlum sen nereden geldin ya? Oğlum yapsana da birini. Evet, evet, tamam. Burada bence sol, sol el var ya. Kesin şey ya. Imposter. Neyse tamam. Upper Engine. Engine. Kafeteryaya geldik yine. Lan tek başıma gezmeyeyim oğlum. Heh. Lan kapatmışlar. Kardeşim gel şunu yapam ya. Lan. Ya. Ulan. Şu second left yapacağım ya. Kim diyorsunuz? Ben nobody. Nobody. Ali Ali Kom o kim oğlum? Ne verse. Yapsam mı lan? Bakayım dur. Ne verse. Neyse yapayım ya. Bana. Ben hangisiyim oğlum? Doğru mu null verse? Aa, T. Ya of ya. Yine bitmedi ya. Ne yapacağım ya? Um, Rex Security. Security. Kardeş beni öldürme bak. Dur, heh. Tamam.
Olmuyor lan. Kardeşim bak. Kapattılar lan. Lan oğlum hayır. Lan kaldık. Heh. Koş koş. Vallahi kalacağız oğlum yoksa. Abi şu peşinden geliyor daha demin. Weapons. Arkadaş, arkadaşlar internette bir sıkıntı oldu, onun için kapattım, hemen geldim. Ben yine beraber anasını avradım. Tamam hadi. Hadi. Bu sefer Upper Engine neyse. Security Level Engine. Aha. Bu ne oğlum? Of oğlum sağırıldım küçük. Baba anam. Bak bu kesin imposter yadır. Değil galiba. Yapma yapma. Basma. Bu ne oğlum, boş ver. Aa reporter. Oğlum ne? Öldürmüş. Vallahi ben yapmadım. Yemin ederim. Abi bir tane dur. Ben kafana salayım bak. Yok lan o değil. Sefer ben değilim bak. Nol varsa yazmayayım bak, döverim. Lan oğlum yürü git lan. Lan gerizekalı ben değilim. Dur ben onun ismini yazayım dur. Second Left lan ağzına tükürdü. Bu ne oğlum? Hı, dur be. Dur. Çık.
Heh, hadi bakayım. Safer Safer Prize. Git artık Allah'ını seviyorsan. Hadi imposter mı? Lan değil o da, oha. Bak second left ya. Left var ya. Kesin o bak. Ananın. Yuh. Koş. Şöyle dur. Koş koş koş. Koş. İkisi de orada. Aa, bir, bir tanesi o şey değilmiş. Bence biliyor musunuz şey Ali Kom öyle bir şey var ya o. Ali Koman hiç miydi bir şeydi. Tamam bu olamaz. Bu second left olamaz. Beni yoksa öldürürdü şu an. Lan bu da yok. Bu da gitti. Ha. Tamam. Ali Komar öyle bir şeyler işte. Ali Komar bir şeyler ama. Neymiş? Ali Komançı mı yazıyor? Ali okuyamam. Dur lan gitme. Ali Komançı aynen. Dur lan basacağım. Bastım bak. Ali Komançı yazılmıyordu ya. Ha Ali Komançı. Hadi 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 Ali Komançı hadi. Hadi arkadaşlar hadi. Hadi Ali Komançı hadi ya hadi. Lan yürü git lan, ben değilim geri zekalı. Ali Komançı hadi. Ali Komançı bana bak. Döverim hepinize bak. Atmayın bana. Hadi bakayım. Ali Komançı gitti bu arada. Oydu o. Oydu o. Aa. Hadi bakayım. Ne dedim o? O dedim ben size bak. Level iki. Play again. Quit. Quit. Hayır. Bir maç daha gireyim bari. sekiz on beş girdim bir tane. Aha. Tamam. Starting beş saniye sonra başlayacak. Ben neredeyim oğlum? Pembe niye oldum ben? Lan pembe olmuşum ben.
Hadi bakayım. Neyim? Ananı ya. Yine imposter olamadım. Bir imposter yapın. İki imposter yapın. Do your tasks. Oha, kaç kişiyiz? Blaze. Ne? Neyse boşver. Kanka bak, beni takip ettin döverim bak. Dur, bu tam bu değil. Elektrik kesti. Lan lan. Oo! Mavi mavi oğlum mavi. Lan oğlum adam önüne geçti lan. Dur lan, mavi kim? Ananı avradını, iki tane mavi var. Eee. Bence bu, bu bak. Leon Bot var bence o. E, Crew Leon Bot nerede? Leon Bot ha. Leon Bot hemen ha, yap yap. Leon Bot, Leon Bot yap. Yap yap Leon Bot, Leon Bot yap. Kardeş hadi. Leon Bot hadi. Neredesin ha? Bak o bana verdi, iyi bak. İlkten elenirsem var ya bak. Söverim bak. Hadi iki kişi kaldı. Birisi Godi Runic, diğeri Mimi Master. Oha. Ben ne dedim bak, Leon Bot dedim ben. Tekte doğru bildik oğlum. Adam çünkü önümüze kesti oğlum <laughs> imposter. Play again. Yine yapayım. Exit game. Allah belanı vermesin. Fin game. Onun hemen. Ve şimdi maçımız başlıyor. Ne maçı lan? Oyunumuz başlıyor işte. Bakalım kim imposter olacak lan. Aç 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 yeter. Yeter. Hadi ya. Olmayacak galiba. Birisi oyundan çıkınca direkt oyun duruyor ya. Ah. Uf, vallahi billahi yeter ya. Hadi be. Ben diğer maça geçip geliyorum. Arkadaşlar ve oyunumuz başlıyor. Yine bir impostor. Sizin kafanızı ben. Tamam. Hadi. O çok hızlı lan. Uçuyor oğlum.
Baksana. Tövbe tövbe ezan okunuyor. Bas hadi bas. Ben bunu yapayım bari. Anlamadım ki oğlum, bu ne? Bu muydu? Admin oha. Şu anlık opera engineer tamam. Tamam. Ya bunu da sen yapıyorsun ya. Hadi ya, bu ne? Lan öldürme. Öldürme sakın bak. Ah. Pembeyi öldürmüşler bile. Arkadaşlar kim? Hmm. Yok ya, şimdi boş boşuna şey yapma. Dur belki. Yazsanız oğlum. Ya. Ya ben attım, bana ne ya. Kimse söylemiyor. Ha şimdi yüz saniye onu bekleyeceğiz. Of. Yeter vallahi. Hadi be. Oğlum hadi ya. Neyse. Arkadaşlar başlayınca geliyorum. Başladı şimdi. Aha. Vallahi oymuş lan. Quit. Back. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hayırlı günler.